Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sohbet edeceğiz. Ve uzun zamandır neden video çekmediğimizi söyleyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar fikir bulamıyorduk. Fikir bulamadığımız için video çekemedik. Video çekemediğimiz için de sıkılıyorduk. Arkadaşlar niye karışık aldığımızı diye sorarsanız dondurma yiyoruz. Hemen ayağına bastım.
Tamam.
Arkadaşlar size bir olay anlatacağım dün yaşanan. Şimdi biz dört arkadaştık, tamam mı? Şimdi bir tane arkadaşımız var, ismini söylemeyeyim, köprüden geçemiyordu. Biz de o zaman gıcık diye onun oralardan geçiyorduk. Sonra annesi çağırmış, o gitti, yani arkadaşım da orada oturuyor bekliyor bir arkadaşını. Biz de öbür arkadaşımla da geçtik gizlice gittik, oradan uzaklaştık. Oturduk bir bankta. Tam bizi buldular, biz onların yanına geldik ama ondan önce benim arkadaşım dedik gel ona kışkırtma ne yapalım dedi. Gittik, onlar dedik ki e, siz niye bizim arkamızdan geliyorsunuz, niye e, şey gizli gizli konuştuklarımızı dinliyorsunuz falan filan dedik. Sinirimizi bozdu. Sonra biz dedik gel özür dilerim, hadi gel barışalım, şakaydı kışkırtmaydı dedik, affetmedi. O sırada bunlar geldi. <laughs> Hiçbir şey anlamadan geçtiler. Böyle bir olaydı. Sen olayını anlat.
Benim oya oyalım.
<laughs> Oyalım.
Hı. Ama muhteşem oğlum. Hı. Emir belki biliyor.
Çekil.
Aa, Lokman Batuhan gidebiliyor. O zaman uzatmadan diyeyim. Şimdi bizim büyük park.
Önüme geçme.
Şimdi biz büyük parktaydık. Büyük parkta da skate parka gittik. Orada böyle oturuyorduk falan şeyler yaparken bir tane çocuk geldi önüme, ben de ay dedim, öyle diyor. Ana ilk önce o değil de ilk önce biz bir yere oturduk, çocuk geliyor. Ne yapıyorsun lan şişko diyor <laughs> Fransızca. Sonra diyoruz ki bize sensin şişko diyor. Sonra geliyor yanımdan gelince ne yapıyorsun lan üç bot diyor. <laughs> Sinirlendik. Sonra oturduk. Üstümüzden geçerken ay dedik. Ben ne yapmasını biliyorum. Ay ay ay. Ben ne yapmasını biliyorum. Ay ay ay. Ve sonra biz Türkçe dedik ki deli mi ne ya bu çocuk ya diyoruz. Anne diyor, bak ben Fransızca konuşmayı biliyorum. Delirmiş çocuk, hastaneye götürmemiz lazım. Para verin hastaneye götürelim çocuğu. Öyle derken sonra bir kavga çıktı. Anne, Batuhan, Lokman, ben, Emir Baki, Muhammed gelmedi. Niyeyse korkmuştur.
Dövüştük ama adamların bir kulübü var ki korktuk. Üç tane büyük var, iki tane küçük var, iki tane de Lokman yaşındaki var. İlk önce herkes küçükleri halletti, sonra büyükleri hallettik. Bu kadar. Ama çok eğlendik, böyle box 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 ses yapar.
Arkadaşlar.
Dondurma niye yiyor?
<laughs> Seninki orada, benimki bu.
Hadi sıra sende kal.
Arkadaşlar. Sıra bende.
Dondurmam erimiş.
Türkiye'deki olan bir olayı anlatacağım. Şimdi biz bir parktayız. Ben kuzenlerimi eğlendirmek için elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştım. Sonra bir tane oğlan vardı. Emre'nin yaşıtındaydı. Bu, biz Fransa'dan geldiğimiz için Fransızca konuşmayı biliyorduk. O zaman oğlan da Fransa'dan geliyormuş. Ve o da diyor ki wow, tu sais, cette fille et ce garçon ils sont cons et tout et tout. Bize küfürler ediyordu. Biz de anladığımız için ses çıkartmıyorduk. Sonra e, o biz, biz hani o bana dedi ki wow putain elle, elle m'a doublé dedi. Ben dedim ki işte doublé dedim. O da sonra anladı biz Fransızca konuştuğumuzu. Sonra e, o indi aşağıya kaydıraktan. Ben merdivenlerden inmiştim. E, sonra ben dedim ki ben de Fransızca anlıyorum dedim. Sen bana böyle böyle konuştun dedim. O da ilk önce bir şaşırdı. Ablası geldi. Ben de anlattım işte olayı. Bu Fransızca bana küfür ediyor dedim. Böyle öyle konuştuk. Sonra da oğlan ceza yemişti değil mi evde?
Hı hı.
Eve gidip ablası dedi ki Çuva işte Fransızca küfür etti gitti. Bu arada hadi sıra sende.
Benim olayım yok ki.
Arkadaşlar olaylarınız varsa siz de e, anlatabilirsiniz yorumlar kısmında eğer açıksa tabii. Arkadaşlar
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar siz de, siz de video, video kanalımızı söyleyin, biz de size abone olalım. Oh yeah.
Ha,
on bir kişinin kanalına abone olacağız çünkü on bir tane abonemiz var.
arkadaşlar size bir sürpriz göstereceğim. Ee, şimdi ben iki bin dokuzdan beri, hani iki bin dokuzda doğdum ya. İlk bir topum vardı. O top da
iki bin onda, iki bin onda aldım.
dokuzda aldım.
Doğduğuma nasıl alıyorsun?
Emre bir sene geçiyor biliyor musun doğduğumuzda?
Alıyor.
Hala iki bin on dokuz, iki bin dokuzda kalıyoruz.
Hı hı. Evet.
İşte o zamandan beri babam birazcık maçlarına ilgilenirken bana top almışlar. Ve o top hala elimde.
Arkadaşlar özür dileriz ama inekli çünkü ben küçükken <laughs> inek topları seviyormuşum. Şöyle ama birazcık boyalı arkadaşlar çünkü e, Firdevs miydi ben miydim küçükken kırılıyordum her yere.
Ben yoktum. Ses vardı, ben yoktum.
<laughs> Emre genelde telefona bakar. Ben de çok bakıyor yirmi dört saat.
Arkadaşlar pardon, burası da videomuzda <laughs> yarısını kesmişim. Keserken de videoyu kapatmışım yanlışlıkla.
Sen video çekmişsin. yirmi dakika çekmişsin ama biz üç dakikasını görmüşüz.
Git ben üç dakikaya ayarladım.
Arkadaşlar bu topla çok güzel anılar var. Çünkü orada Orşan'ın tarafında bir maç sahası gibi bir yer vardı. Hatırlıyorum babam bir yerden maçla ne ilgileniyordu, spor ne yapıyordu. O zaman orada bir çamur vardı. Ben de onu çikolata sanıp bunun içine bandırdım. <laughs> O zaman bu sonra biz bunu iyice iyice yıkamıştık arkadaşlar. Ve bu hala elimde patlatmayacağım ama inmiş havası azıcık. Çok seviyorum ben bu topu.
Arkadaşlar ablam topunu patlatmıyor. Aa, aa. Ablam topu çok çok az inik iki bin on dokuzdan beri.
Basket attım. on dokuz elli dokuz.
iki bin dokuzdan beri ben bir günde top alıyorum inmiş bile.
Arkadaşlar orada ben basketbol topuna top attım.
Arkadaşlar ablam keltoş. <laughs>
<laughs> Ben topuz yaptım da o yüzden. Bak ben saçlarımı göstereyim arkadaşlar ne kadar kıvırcık olduğunu. Ne bakıyorum? Bakalım kaç dakika olmuş bilmiyorum. yedi dakika olmuş. Hatta sekiz.
Böf. Çikolatalı böf.
<laughs> Ama küçükken hep böyle diyorduk.
Ben böfün yanında çikolatalı böf.
Bak iki tane, yani bir tane sert tokamız var. Onu taktım. Bakın arkadaşlar ne kadar kıvırcık oldukları belli oluyor zaten.
Arkadaşlar Hamza'yı tanıyan biri bize emiti yaptı. Ben de birazdan onu emiti yapacağım.
Evet ama gerçekten çok iyi canlandırmış Mehmet'i ve Emir Baki Muhammed'i e, pek iyi yapamamış ama komikti.
Muhammed artık saçını da
Ah ben bir saat bağlarım böyle. Nasıl o zaman veda edelim mi? Hı hı. Arkadaşlar evde kalın. Ee,
dışarı çıkın yasak gitti.
evde kalsınlar yine de. Sanki dışarı çıkınca. Görüyorum.
<laughs> Dedi.
Bir Evde kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Dışarıya çıktığınız zaman gelişinde elinizi yıkayın, kolonya alayım.
Dışarı çıkın sakın ellerinizi yıkamayın.
Bak gideceğim, onu ver. <laughs> Ver bana bir. Ben bitirmedim bile. Hadi yallah. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.